Öncelikle Arka Sokaklar yapımcılarının bu videoyu görmesi için lütfen videoyu beğenip bolca yorum yapalım. Bu video bir tepki videosudur. YouTube üzerinde Ali karakterinin diziye tekrardan dönme ihtimalinden ilk bahseden kanal olarak bu zamana kadar sizlere bunun mantıklı sebeplerini paylaşmıştık. Sizler de yaptığımız bu videolara büyük ilgi gösterdiniz ve çoğunuz bizimle aynı fikirde olduğunuzu yorumlarda belli ettiniz. Ali karakterinin ayrılışının diziye reyting anlamında çok olumsuz yansıdığını ve bu sezon içerisinde değil fakat gelecek sezon için Alp Korkmaz ile gizli görev senaryosu üzerinden tekrar anlaşma yapılmasının muhtemel olduğunu düşünüyorduk fakat resmi sayfadan az önce gelen fotoğraf bu umutlarımızı oldukça yaraladı. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde Ali'nin karısı Pınar karakterinin konuştuğu yeni birisini göreceğiz. Bu durumda iki ihtimal olacak. Ya bu karakter Pınar'ı gerçekten sevecek ve ileride evlenecekler, bu sayede Ali'nin diziye geri dönmesi iptal olacak ya da bu karakter dizideki yeni kötü adam rolüyle Pınar'a zarar vermek isteyecek. Dileriz ki ikinci söylediğimiz olur çünkü eğer diziye böyle bilinmedik oyuncular sokup eski kadrodaki kişilerle tekrar anlaşılamazsa korkarız ki Arka Sokaklar çok uzun sürmeyecektir. Dileriz korktuğumuz olmaz ve severek izlediğimiz dizinin çok daha fazla bölümünü izleriz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.